Arkadaşlar merhabalar, nasılsınız, iyi misiniz? Allah'ıma hamdolsun. Ben çok çok iyiyim. Arkadaşlar babamın yanındaydım. Sizleri bir önceki vlogumda izlediniz zaten. Ee, onu oradan arkadaşlar e, arkadaşıma geçtim. Arkadaşım içli köfte yapmış. Şimdi sizlere tarifini ve e, nasıl kızarttığını göstereceğim arkadaşlar. Biz gelene kadar sağ olsun ellerine sağlık yapmış. Arkadaşlarımı, arkadaşımın bahçesi arkadaşlar. Şimdi size güzelce orayı da çekeceğim birazdan. Ee, öncelikle ilk önce bir içli köftesini göstereyim. Ondan sonra bir bahçe turu yapacağım. Nasılsınız, iyi misiniz? Bizler çok çok iyiyiz arkadaşlar. Birazcık üzüldüm. Ee, onun harici çok çok iyiyim. Allah'ıma hamdolsun. Arkadaşım da çok iyi. Arkadaşım da çok çok size selamı var. Şimdilik hoşça kalın. Hadi bakalım köfteyi kızartmaya. Arkadaşlar arkadaşımın yapmış olduğu içli köfte. İçerisinde kıyma, soğan, maydanoz varmış. Ee, içini de e, arkadaşım konuşmak istemiyor köfteyi nasıl yapıldığını. Ee, sizlere sonra inşallah tarifini veririm. Şöyle şu şekilde kızartıyor. Burada kızarmamış hali. Burada kızartıyor. Şöyle arkadaşım bir de brokolisi var. Bizlere brokoli salatası yapmış. Şöyle cacığımız var. Cacığımızı da göstereyim, buz gibi. Buyurun gelin hep beraber olsun. Arkadaşımın ellerine sağlık. Şimdilik hoşça kalın. Arkadaşlar şöyle arkadaşımın bahçesi. Şöyle şu şekilde sizlere bir göstereyim. Buradan arkadaşlar arkadaşımla beraber e, Korkuteli'ne gideceğiz. E, orayı ayrı bir vlog yapacağım sizler için. Şöyle tavukları var. Şöyle arkadaşlar şöyle cevizi var. O kadar güzel serin ki, o kadar güzel esiyor ki. Buz gibi esiyor arkadaşlar. Şöyle cevizi. Burada tavukları var. Şöyle üzümleri var. Şöyle üzümü var. Kayısı ağacı var. Ben bir şey görmüyorum güneşten ama şöyle elması var arkadaşlar. Şöyle elmasını göstereyim. Elma. Şöyle tut arkadaşlar şu. Burada e, asması var. <clears throat> Şuraya salatalık ekmiş. Şöyle fida. Şöyle şöyle fidası. Şuraya patates ekmiş arkadaşım. Kirazları görüyor musunuz arkadaşlar? Kiraz, vişne. Şöyle sizlere inşallah onları toplarken de çekeceğiz. Şöyle kayısı ağacı. Şöyle kayısı ağacı tekrar. Şurada arkadaşlar güzel bir ceviz ağacı var. Buz gibi arkadaşlar burası. Şöyle kabak. Burada patatesi var. Burada kabağı var arkadaşlar. Şöyle sizlere göstereyim şu şekilde şöyle genel durumu bahçesinin. Armut arkadaşlar. Şöyle. Yalnız şu benim sevmediğim bir meyve var arkadaşlar. Ondan ileride armut ağacı var.
Ay çekirdeği var arkadaşlar, görüyorsunuz şöyle. Genel durumu şöyle, kabağı şöyle şu şekilde. Burası arkadaşlar bir buçuk dönüm metre. Ama her şey var içerisinde. Allah sağlık, sıhhat, huzur versin inşallah. Yeni emekli oldu arkadaşım. <clears throat> Arkadaşımın eşi ve arkadaşım. Arkadaşlar buradan Antalya'nın içerisinde oturuyorlar aslında. Antalya'da oturuyorlar ama burada yazlamak için yer aldılar. Burayı ektiler, diktiler, bu hale getirdiler. Bu şekilde ay çekirdekleri, armut gördüğünüz gibi. Şöyle sizlere genel durumu şu şekilde çekeyim. Sizlere ayrıyeten de Korkuteli'nin içerisini videolu yapacağım arkadaşlar. Hani meşhur e, sandalla gidilen yer var. E, oraya arkadaşlar. Bir de e, YouTube'da bir arkadaş var. İkizler. E, ikizlerin hobisi miydi? O da Korkuteli herhalde. Eğer beni izliyorsan ben de Korkuteli'yim hayatım. Kendini tanıtırsan yazdım ama görmedin herhalde yorum kısmına. Ben de Korkuteli'yim. Şöyle fındık arkadaşlar şu. Şöyle göstereyim. Gördünüz mü arkadaşlar? Şöyle şu şekilde fındığı. Şöyle. İnşallah görüyorsunuzdur. Şöyle fındığı. Şöyle. <clears throat> Şöyle ceviz. Cevizi çok güzel arkadaşlar buranın. Burası da sadece zepsesi var. Şurada karpuzu var. Arkadaşlar şöyle de e, havuzları var arkadaşlar. Havuzların arkadaşım diyor ki öğlenleyin sıcakladık mı diyor, eşimle beraber giriyoruz diyor. Serin serin diyor. Bu şekilde arkadaşlar havuzu da şöyle kabağı var. Biberi var. Patlıcan var. Şöyle görüyorsunuz zaten. Şöyle ay çekirdeği var. Şöyle kirazı var. Kiraz bunda bitmiş ama ha, şöyle bir dalında var. Şöyle eriği bir şey var. Fındığı var. Benim arkadaşlar, arkadaşımda bel fıtığı var. Yani eşini yardım ederken bu sandalyeye oturarak yapıyorum diyor. Şöyle patlıcanları var. Şöyle fasulyesi var. Çok güzel. Tabii ki de bir maşallahınızı alırım arkadaşlar. Arkadaşım çok uğraşıyor. Hem eşi hem kendisi çok uğraşıyor. Zaten rahatsız kendisi. Lütfen bir maşallahınızı alayım. Arkadaşım daha kötü hasta olmasın. <clears throat> Şöyle. Şöyle. Genel durum arkadaşlar. Şöyle. Arkadaşlar bir de modelin traktörü var. Kuzumuzu getirmiş onu. Oğlu var bir.
Oğlu getirmiş anne. Buranın hobisi, buranın şeyi, aksesuarı olsun bahçenin diye traktörü getirmiş. Cengiz abim de bunu çalıştırmış, bir defa çalışıyor diyor. Şöyle traktörleri de var. Şöyle erikleri var. Şöyle mısır. Arkadaşlar söylediğim gibi bir maşallah lütfen. Şöyle.
Dünyanın işi. Gel.
Şöyle. Köyün tamamı arkadaşlar burası. Şimdi Korkuteli'ne gidiyoruz. Her taraf ceviz ağacı. Şöyle. Hmm. Maşallah her türlü sebze var. Domates. Lahana da var. Kara lahana.
Bunları görüyor musun?
Arkadaşlar içerisinde o kayıklı yere geldik. Şöyle göstereyim, kayığımız gidiyor. Şöyle. Şöyle. Korkuteli, Kanal Korkuteli diyor. Kanal Korkuteli. Şöyle. Arkadaşlar belediye işçisi içindeki pisliği temizliyor şöyle.
Sağda.
Çok güzel yer. Ama buraya akşam gelmek lazımmış. İnşallah akşama kadar durursak sizlere genel durumunu göstereceğim arkadaşlar. Şöyle. Şöyle. Şu yazı beni bitiriyor arkadaşlar. Korkuteli. Arkadaşlar inşallah severek ve beğenerek izlediğiniz bir vlog olmuştur. Her zamanki gibi sizleri çok ama çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Abone olup yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki vlog inşallah görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın.